Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Survival Games oynuyoruz. E, Survival Games oynuyoruz. E, Survival Games oynuyoruz. E, Survival Games oynuyoruz. E, Survival Games oynuyoruz işte. E, şu sodadan içeyim de biraz. Oh, çok güzelmiş. Biraz da mandalina yiyelim. Tamam. Başlıyor. Aa. Benim şuraya gitmem lazım. Ha, benim rota şuraydı, evet. Ee, adam kitini seçmiş. Adam özel olarak doğdu. İki, bir. Şurada benim e, chest vardı. Direkt şuraya gideceğim abi. Dün şurada chest olacaktı la. Neyse şuraya en son gideriz. Şu arkadakine. Şurada iki tane chest olacaktı. Arkamdan birisi gelmiyor. Tamam, offmiş. Güzel ohmis. Kötü ohmis. La abi bunlar çıkar mı la? Böyle şanslılık olmaz ama. Ben direkt şuradaki şuradaki chest'i alacağım. Vay abi güzel şeyler çıktı. Şu altlarda chest var mı diye bakıyorum bir aradan da. Yok gibi, yok gibi gözüküyor. Yok ya. Burada chest olacaktı basketbol sahasında. Almışlar bunu abi. Abi nereye baksam alıyorlar yani. Adamlar pro abi yani. Burada adam ölmüş. Kesmişler daha doğrusu. İnşallah şuraya gitmemişlerdir. Hatta orada bir tane eleman var.
Abi bu Katniss gelir mi? Katniss gelir mi? Katniss. Katniss, Katniss, Katniss. Abi Katniss öldürecek beni bu. Öldürecek, öldü, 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 öldüm, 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 öldüm. Abi öldüm abi. Neyse arkadaşlar, bu hoşçakalın.